Ya kardeşlerim yapmayın Allah rızası için. Vallahi bakın gidişatımız iyi değil. Şu gidişatımıza bir bakın ya. Piyasanın haline bakın, ekonominin haline bakın. Hocam bizim suçumuz mu? Ben hep söylüyorum, orası beni ilgilendirmez. Ben ilahi emirden olan tarafı söylüyorum. Allah bir toplumu sevmezse yağmuru kesiyor. Allah bir toplumu sevmezse oranın piyasasını pahalılaştırıyor. Hocam bu nerede var? Gelin size göstereyim, hadis-i şeriftir. Allah bir topluma kızarsa, bir toplumu sevmezse o toplumun piyasasını pahalılaştırır Allah. Sonra sularını keser Allah, derelerini keser. Bak siz kendiniz burada söylüyorsunuz hocam eskiden bir sürü dere vardı burada. Şimdi bir tane dere akmıyor diyorsunuz değil mi? Bak işte sebepleri burada işte. Allah bir toplumu sevmedi mi her şeyi çeker oradan. Yani Allah'ın rızası olsaydı bu toplumda bizim halimiz böyle olmazdı. Asla böyle olmazdı. Ne zamana kadar? Kendini düzeltene kadar. Kendini toplayana kadar. Toplamazsak ne olur hocam? Allah bizi toparlar. Nasıl toparlayacağını da biz bilemeyiz kardeşler.